Arkadaşlarla akşam yemeği en iyi plandır. Dikkat et Rapunzel. Bu çok acı. Dayanabileceğinden emin misin prens? Yemek zamanı. İyi misin prens? Uh-oh. Bence biraz su içmelisin. Aa, hayır. Başka bir şey bulman gerekecek. Ne yapıyorsun? Oh, bu yeterli değildi. Fazlasına ihtiyacın var. Evet, bu olur. Daha iyi hissediyor musun? Ah hayır, bu çorba da acı. Ona yardım etmelisiniz çocuklar. Hmm. İyi fikir Kar Kraliçesi. Buz daha iyi hissettirir. Sanki fazla mı soğuk oldu? Merhaba Rapunzel. Wow, saçların çok güzel görünüyor. Çok güzel. Ah! Neydi o? Haklısın, muhtemelen bir şey değildir. Rapunzel. Ha? Sanırım bu. Bu bir pire. Ah! Ah, çok zekice Rapunzel. Şimdi yine süper güzelsin. Sorun çözüldü. Aa, kesinlikle pire var sanıyorum. Banyo zamanını atlıyor musun? Onlardan kurtulmalısın. Görünüşe göre gittiler. Daha da kötüye gidiyor. Ama nereden geliyorlar?
Aferin Rapunzel. Su ve sabunla pirelerden eser kalmayacak. Ve iyi haber şu ki tekrardan saçını rahatça tarayabileceksin. Görünüşe göre bu sonuncusuydu. Fırçan mı? Birkaç saniye önce buradaydı. Şimdi nerede? Hmm, bu tuhaf. Ayak izi. Belki biri fırçanı almıştır. Ayak izlerini takip edelim. Ayak izleri bizi oraya götürecek. Beast'in yatak odası. Sorun ne Rapunzel? Ha? Senin saç fırçanı kullanan Beast'miş. Ve pireyle doldurmuş. Buna bir son verelim. Evet Rapunzel, fırçala güzelce. Beast'i tamamen temizle. Atıştırmalık mı arıyorsun Alice? Aa, karnın kadar boş. Sen de Pamuk Prenses'in pizza yapmasına yardım eder misin? Birlikte lezzetli bir yemek hazırlayabilirsiniz. Kızlar tartışmayı kesin. Bunu halletmenin tek yolu var. Her biriniz birer pizza yapacaksınız. Bir pizza yarışması olacak. Evet, hazır. Başla. Domates ya da çilek fark etmez. Pizzada önemli olan nedir? Tabanın kırmızı olması. Hmm, peynir zamanı. Ups, ama bu peynir bölünmüş. Bekle Pamuk Prenses. Alice o parçaları istiyor. Miau. Sonraki adım ne Pamuk Prenses? Nasıl da lezzetli sebzeler. Ya da her ne koyarsan öyle. Mükemmel görünüyor Pamuk Prenses. Çok yaratıcı Alice. Ve şimdi kızlar pişirme zamanı. Her iki pizza da nefis görünüyor. Diyorlar ki beni ye. Alice ister misin? Pamuk Prenses'in pizzasını denedin mi? Lezzetli. Hadi Pamuk Prenses, biraz ısırmaktan zarar gelmez. Hoşuna gitti mi? Gördün mü Pamuk Prenses? Eninde sonunda Alice'in yarattığı şeyi de sevdin. Televizyonda iyi bir şey yok mu kızlar?
Wow! Bir korku filmi. Çok ürkütücü görünüyor. Hey Pamuk Prenses, nereye gidiyorsun? Bu doğru. Bir film patlamış mısırla her zaman daha iyi. Acele et, yoksa tüm filmi kaçıracaksın. Hadi, çok uzun sürdü. Patlamış mısır hazır. Şimdi gösteri devam edebilir. Bütün patlamış mısır nereye gitti? Olamaz. Tüm patlamış mısırı yedin mi? Bu çok fazla mısır küçük deniz kızı. Çabuk ol. Filmi kaçıracaksın. Patlamış mısır geldi. Sıra sende Aurora. Bu çok fazla çılgınlık bu Aurora. Gerçekten dikkatli olmalısın. Hmm. Aurora, uyan. Uh-oh. Sanırım başında Aurora'yı bırakmak iyi bir fikir değildi. Belle ve Beast, hadi parkta oynayalım. Wow! Bu kadar büyük bir kaydırak daha önce hiç görmedim. Gitmek ister misin büyük kaydırağa Beast? Tamam, bu da eğlenceli görünüyor. Ama bence Belle... En azından biriniz iyi vakit geçiriyor. Kaydırakta olmayı tercih ederdin ha? Beast, sen zaten istediğin yerde oynuyorsun. Şimdi Belle'in seçim zamanı.
Bu çok sıkıcı. Çok havalı. Ah hayır, iyi misin Belle? Bu oyunlardan sıkılmışa benziyor. Beast'le oynamaya devam etmek istemiyor musun? Zavallı Beast. Çok korkmuş görünüyor. Hadi Beast. Söz veriyorum eğlenceli olacak. Yapabilirsin Beast. Belle'e güvenebilirsin. <laughs> Aferin. Peki Beast, beğendin mi? Onu sevdi. İyi geceler kırmızı başlıklı kız. İyi geceler Pamuk Prenses. İyi geceler Robin. Robin? Bunun iyi bir fikir olduğundan emin misin Robin? Bence biraz uyumalısın. Uyanma zamanı. Günaydın. Robin, yatma saati bitti. Bütün geceyi oyun oynayarak mı geçirdin? Hey Robin, oynamak ister misin? Ups. Neden kalecilik yapmıyorsun? Aa, en azından golü kurtardı. Hmm. Robin'in nesi var? Hasta gibi görünüyor. Hmm. Aklına bir şey mi geldi Pamuk Prenses? Hadi hastaneye gidelim.
Hmm.
Hadi Robin, onlar seni iyileştirmeye çalışıyor. Çok mu kötü? Ateşi yok gibi. Başka bir şey deneyelim. Bir enjeksiyon. Bu yatak çok rahat görünüyor.
Evet, bu doğru. Uykuya ihtiyacı var gibi görünüyor. Dinlenmesine izin verelim. Güzel biz. Paskalya yumurtalarını mı çiziyorsun? Çok eğlenceli görünüyor. Kendi resmin. Aferin Bel. Biz o yumurtalar boyamak için, oynamak için değil. Şimdi Bel'in üstünü değiştirmesi gerek. Daha dikkatli olmalısın biz. Gerçekten Bel'in yumurtasıyla oynamamalısın biz. Neden sen de çizmiyorsun biz? Hey, boya yap dedim. Hokkabazlık değil. Bütün yumurtaları kıracaksın. Uh-oh. Biz sadece bir iki yumurta kaldı. İzleyelim. İyi fikir biz. Yumurtayı yastığın üstüne koyarsan ona bir şey olmaz. Bu da ne? Endişelenme Bel. Yumurtan güvende. Uh-oh. Bel, biz yumurtayı kırmak istemedi. Biraz yumurta boyamak ister misin biz? Bu Paskalya yumurtaları harika görünüyor çocuklar. Ve çok lezzetli değil mi Bel? Bir işe yaramadı mı ha? Sonuçta onlar çikolata yumurtaları değil mi? Vay, bu piknik harika görünüyor kızlar. Öz çekim zamanı. Ah hayır, ne oldu? Vay, uyuyan güzel sadece şekerleme yapıyor. Ama robot Pamuk Prenses o kadar iyi görünmüyor. Bir problem var, o farklı görünüyor. Ah hayır, robot Pamuk Prenses çıldırdı. Koş Pamuk Prenses, o tam arkanda.
Bunu yapabilirsin. Ona neredeyse yakalanıyordun. Uyan uyuyan güzel. Pamuk Prenses'in başı dertte. Ona yardım etmelisin. Harika fikir uyuyan güzel. Dikkatini çek. Koş Pamuk Prenses. Kaç, şimdi dikkati dağıldı. Peki şimdi ne yapacaksın uyuyan güzel? Ah hayır, işte yine oldu. Robot Pamuk Prenses'e benziyor. O normale döndü. Şşş, ses yapma. Uyuyan güzel uyuyor. Ah anlıyorum. Seninle oynamasını istiyorsun.
Hmm.
İyi fikir. Bu onu uyandıracak. Biraz abartmıyor musun? Sanırım daha yüksek sesli bir şeye ihtiyacın olacak. Düşün Alice. Onu ne uyandırır? Vay, bu çok büyük bir davul. Çok iyi bir davulcusun Alice. Hareket ediyor. Çalmaya devam et. Uyuyan güzeli hiçbir şey uyandıramaz. Nihayet uyuyan güzel uyandı. Bu da ne? İnanamıyorum. Ah, Alice çok huzurlu uyuyor.
Kartondan bir ev mi yapıyorsun Cinderella? Neler oluyor? Robin ve kırmızı başlıklı ortalığı sallıyor. Yavaş ol Cinderella. Hadi, bitirmeye çok yakınsın. Ona fazla yaklaşma kırmızı başlıklı kız. Aferin Cinderella. Karton evin güvenli ve sağlam. Uh-oh. Vay, ne büyük bir karton ev. İşte bu Robin. Evi temiz tutmalısın. Kartlara dikkat et Robin. Ev yıkılacak. İyi fikir. Sihirle yapabilirsin. Vay, harika görünüyor. Ah hayır. Sihir saat on ikide bozuluyor.